Oradan e, buraya doğru kaydığını rezervasyonların gösteriyor. E, tabii ki doğal afet hiçbir zaman hiçbir ülkede, hiçbir dünyada hiçbir yerinde olmasın istemeyiz. Ama bunun e, bu tarafa doğru kayacağı e, belliydi zaten ama görüyoruz. Onun emareleri de geliyor bize. Çeşme'de deniz, kum, güneşten tutun, tarihten tutun, festivallerden tutun, gastronomi zaten bambaşka bir şey. Her şey var. Yani geçen yıl e, ortasında, sezon ortasında pahalı algısı oluşturup diğer e, karşı adalarla bizi karşılaştıranlar bugün doğru olmadığını çok iyi gördüler ve bu algılar yavaş yavaş kayboldu. Bu sene, önümüzdeki sene iki bin yirmi dörde ya da yirmi üçe hiç benzemeyecek. Bunu biz şu anda görüyoruz. Ama tabii bizim bir hedefimiz var. iki bin on dokuzu, yani pandemi öncesini yakalamak ve geçmek. Bununla ilgili de e, sanki yakalayacağız gibime geliyor. Bu yıl güzel bir yıl olacak.